Tiroid bezi boynun ön alt tarafında yerleşmiş kelebek şeklinde on beş yirmi gram ağırlığında bir organdır. Tiroid bezi tarafından üretilen hormonlar vücudun normal işlevini sürdürmesinde önemli bir role sahiptir. Tiroid bezini oluşturan hücrelerin düzensiz çoğalması sonucu tiroid nodülleri oluşmaktadır. Ultrason ile yapılan muayenelerde yetişkinlerin yaklaşık yarısında tiroid nodülleri saptanmaktadır. Nodüllerin yüzde doksanından fazlası iyi huylu olmakla birlikte yüzde beş on kadar kötü huyludur. Tiroid nodüllerinin iyi ya da kötü huylu olup olmadığının belirlenmesinde tiroid ince iğne aspirasyon biyopsisi en iyi yöntemdir. Tiroid ince iğne aspirasyon biyopsisinde ultrason eşliğinde bir enjektör yardımıyla nodülün içinden hücre aspirasyonu yapılmaktadır. Aspire edilen materyal lam adı verilen bir cam üzerine yayılarak patoloji laboratuvarına gönderilir. Patoloji laboratuvarında yapılan inceleme neticesinde nodülün iyi ya da kötü huylu olduğuna karar verilir. Osmaniye Devlet Hastanesi Endokrinoloji Kliniğinde biz ultrason eşliğinde tiroid nodüllerinden biyopsi yapmaktayız. Hastanemizde yaptığımız biyopsi sonuçlarını patoloji ve genel cerrahi bölümlerindeki uzman hekimlerimizle birlikte değerlendirmekte ve hastalarımızın hastanemizde uygulanacak tedavisini planlamaktayız.